Kaderimin Oyunu yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final olmasın ve ayrıca Cemal Asiye'yi bıraktığına çok pişman olsun diyenler de videomuzu beğenin, sayımızı görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Cemal ile Asiye sürekli aynı evin içinde birbirini gördükçe eski anıları hatırlamaya devam edecek ve Cemal Asiye'yi çocuklarını Mahir'le gördükçe kıskançlığından delirecektir. Böylece Cemal hem çok pişman olacak hem de acı içinde kıvranacaktır. Asiye ise Cemal'in onları kıskandığını gördükçe hoşuna gidecek ve onun canını acıtmak isteyecektir. Ayrıca Asiye Mahir'in yaptığı fedakarlıkları gördükçe çok hoşuna gidecek ve onu üzmek istemeyecektir. Mahir de gittikçe onlara iyice bağlanacak ve Asiye'ye aşık olacaktır. Diğer yandan Zahide de Asiye'ye takmış durumda ve sürekli onunla uğraşmaya devam edecek ve Asiye'nin açığını bulmaya çalışacaktır. Kaderimin Oyunu dizi analizimiz burada sona erdi. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.